Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle on beş bin kupa olacağız. Tabii şu anda kardeşim okulda olduğu için yapamıyoruz. Tamam şöyle ha. Evet, şimdi sizlerle beraber şöyle burası derisinde dün videoda Albay Ruf çıkarmıştık. Bugün yine bunu yapacağım.
Sweet specimens to discover. Let's see what's buzzing. Buzz off. Think of the ecosystem.
Arkadaşlar bu şey ha.
What a fascinating biosphere.
Hı. İlk turdan kaybetmiş olabiliriz ama hiç sıkıntı yok.
So many specimens to discover. I'm the bee's knees.
Şöyle şu kutunun canını azaltalım. Tamam.
Let's see what's buzzing.
Şimdi burada bekleyeceğiz arkadaşlar. Belki birisi bu canı az olan mini kutuyu kırmak için gelecektir. Ha, geldi.
Let's see what's buzzing. Hive five. Can you be more annoying?
Ay arkadaşlar, onun ultisi olacağı hiç aklımdan geçmedi.
Let's see what's buzzing.
Neyse arkadaşlar, bir tur daha girelim. Hem zaten videomuzun ikinci dakikası.
So many specimens to discover.
Hmm, bizim ülkemize bulaşıyormuş.
Birbirini öldürdüler. Belki yüklerini bulabiliriz. İşte burada. Ve galiba oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda on beş bin kupayız. Açıyoruz abi. Hadi Supercell bir, alt, bir altı vermezsen de canın sağ olsun. Ve beş, tamam. En azından bonus verdi. Bonus değildi. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sonraki mega kutuda buradan çıkıyoruz ve kırmızı sembole geçiyoruz. Neyse, bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.